Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Fenerbahçe'nin Kerem Aktürkoğlu için yaptığı teklifin düşürülmesi sizce doğru bir karar mıydı? Yorumlarınızı ve bu konudaki sorularınızı aşağıda paylaşabilirsiniz. Sarı lacivert renklere gönül vermiş Fenerbahçe taraftarları, kulislerde yankılanan yeni bir transfer bilmecesiyle karşı karşıya. Bir yanda şampiyonluk hayalleri, diğer yanda kadroya yıldız bir ismi katma telaşı yaşanıyor. Ancak süreç beklenmedik şekilde karmaşık bir hal aldı ve Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe forması giyme ihtimali bir anda belirsizliğe sürüklendi. Transfer sürecinin perde arkasında yaşananlar merak konusu. Her şey Benfica ile yapılan ön görüşmelerin olumlu ilerlemesi ve Kerem'in bir sonraki turda sahada olmasına dair Fenerbahçe'nin umutlandığı günlerle başladı. Ancak Kural Geri ve Neyrisey maçında sonradan oyuna giren Kerem'in bir sonraki turda forma giymesinin önü kapandı. Adım atmadı çünkü onlar için masadaki teklif artık cazibesini yitirmişti. Kulüplerin arka odalarında dönen pazarlıklar, basına yansıyan eksik bilgiler ve futbolun görünmez elindeki stratejik hamleler taraftarların aklında birçok soru işareti bırakıyor. Başkanların ve teknik direktörlerin neyi istediği net olarak bilinmiyor. Transfer sezonu sona erdiğinde gerçekler birbiri ardına ortaya çıkabilir. Kerem'in NEC karşısında 84. dakikada oyuna girişi ise dikkat çekici bir detay. Futbol severler bilir ki böyle hamleler çoğu zaman transfer hesaplarının bir parçasıdır. Fenerbahçe yönetimi Kerem'i kadroya katmak için kaynaklarını bu transferde yoğunlaştırdı. Asensio gibi başka yıldızlar ise bu süreçte beklemeye alındı. Ancak bir oyuncu için beklerken diğer potansiyel transferlerin kaçma riski de gündemde. Sarı lacivert taraftarların yüreğini hoplatan soru ise şu: Bu sezon Uğurcan, Hakan Çalhanoğlu derken bir transfer hayal kırıklığı daha mı yaşanacak? Kerem Aktürkoğlu da listeye eklenirse sezon başındaki umut dolu transfer beklentileri hayal kırıklığına dönüşebilir. Teknik direktör Mourinho'nun hafta içinde yaptığı imalı açıklamalar ise kafalarda yeni soru işaretleri yarattı. Kaleci transferi, 10 numara ve orta saha gibi pozisyonlarda yaşanan gecikmeler Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi projesinde riskleri artırıyor. Kerem'in transferindeki karmaşa yönetimin elini zora sokarken taraftarın sabrını da sınavdan geçiriyor. Yönetimin Eylül ayına güçlü girmek için bu belirsizlikleri bir an önce gidermesi şart. Ezeli rakiplere karşı avantajı kaybetmemek için transferde hata lüksü kalmadı. Fenerbahçe tribünlerinden yükselen sesler oldukça net. Bu iş gerçekten bitti mi? Meraklar dinmiyor, gözler yönetimde. Sezonun en kritik hamlesi sarı lacivert forma altında mı sonuçlanacak? Bekleyip göreceğiz. Unutulmamalı ki Fenerbahçe'de son söz her zaman sahada söylenir. Yönetim elini taşın altına koymazsa bu tablo sezon başında dev bir eksik hanesine yazılabilir. İşler yolunda gitmezse takım puan kayıplarıyla sarsılır ve yönetim seçime güçlü kozlar olmadan çıkar.
Kerem Aktürkoğlu transferinin tamamen kapandığına dair kesin bir inanç yok. Transfer dosyası bir anda yeniden açılabilir ve süreç başka bir boyuta taşınabilir. Transferin mutfağında neler döndüğünü aylarca konuştuk. Masada hangi teklife evet denildi, rakam nerede düştü, tüm ayrıntılar önemli. Fenerbahçe ince bir çizgide ilerliyor ve hafif bir yükselişle transferi bitirebilir. Avrupa'da Kerem'i ilk iki maçta oynatamasalar da sonrasında listeye dahil edilebiliyor. Transfer defteri hala kapalı değil. Fenerbahçe, Kerem için risk aldı. Sonuç olumsuz gibi görünse de transfer masadan tamamen kalkmadı. Sarı lacivertlilerin tam da Kerem gibi patlayıcı ve oyun değiştirecek bir isme acil ihtiyacı var. Selman Bey'in dediği gibi belki de Kerem Aktürkoğlu sonunda Fenerbahçe'ye imza atacak. Hem de İrfan Can ya da Cengiz gibi rekor bir bonservisle. Kadroda öyle bir eksik var ki bu transfer gerçekleşirse taşlar yerinden oynayacak. Kerem'in Fenerbahçe ilk 11'inde hangi pozisyonda yer bulacağı, Galatasaray'daki rolüyle kıyaslandığında Fenerbahçe'de üçlü savunmada kanatlardan birinde mi oynayacağı yoksa taktiğe uyum sağlayıp sağlayamayacağı merak konusu. Her sistemde oynayamayabilir ve belki de tam bu yüzden Fenerbahçe'nin oyununda yeni bir sayfa açmak için bu transfer kritik önemde. Taraftarlar gözünü transfer sürecinden ayırmamalı, son dakika bir dokunuşla tüm dengeler değişebilir. Transfer sezonunda Fenerbahçe yönetimi taraftarı heyecanlandıracak bir hamleyle tarih yazabilir. Bekleyip göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi